Gerek bulunduğu bölgede gerekse ülke çapındaki ihtiyaçları takip eden firmamız, dünyadaki teknolojik gelişmelerin paralelinde ülke ekonomisine katkı sağlayacak bir öncülük yaparak mobil geri kazanım tesislerini hizmete sokmuştur. Ülkemizin özellikle büyük şehirlerimizin en önemli sorunlarından olan milyonlarca metreküp inşaat hafriyatı ve yıkıntı atıkları döküm sahalarında depolanmaya çalışılmaktadır. Bu alanlarda toprağın kimyasal yapısı olumsuz etkilenmekte ve gelecekte olması muhtemel yeşillendirmenin önünde engel teşkil etmektedir. Bazı yerlerde dere kenarlarına dökülerek dere yataklarının daralmasına ve değişmesine, yol kenarlarına dökülerek kötü görüntüye, toprağın kirlenmesine ve kanalların tıkanmasına sebep olmaktadır. Ayrıca ülkemizin ham madde kaynaklarının da sınırlı olduğu unutulmamalıdır. Firma olarak bugüne kadar ülkemizin değişik bölgelerinde beton, inşaat, hafriyat, kiremit ve mermer atıkları yerinde işlenerek ekonomiye kazandırılmıştır. Ayrıca organize sanayi bölgeleri altyapı çalışmaları, hızlı tren projeleri, su ve kanalizasyon kanalları, doğalgaz boru hatları, karayolları yarma işleri ve benzeri projelerde hafriyattan çıkacak atıkların olduğu yerde işlenerek stabilize dolgu ve ebatlı malzeme olarak değerlendirilmesi mümkün olmuştur. Dünyanın ve ülkemizin en önemli gereksinimlerinden birisi olan geri dönüşümün gerekli teknolojiler kullanıldığı takdirde daha kolay, daha çabuk ve daha düşük maliyetli halledilebilmesi mümkün olmaktadır. iki bin dört yılından bu yana mobil geri dönüşüm tesislerini kullanan firmamız aslında basit bir sistem olmasına rağmen bünyesinde topladığı kullanım avantajlarından dolayı çevreye ve ülke ekonomisine ne kadar ciddi kazanımlar sağladığı göz ardı edilmemelidir. İnşaat sektöründeki geri dönüşüm ihtiyaçları incelendiğinde bu sistemin avantajları kısaca şunlardır. İstenilen şantiye sahasına aynı gün içerisinde nakledilebilir. Hiçbir altyapı hazırlığı gerektirmeden ve elektrik hattı çekilmesine ihtiyaç duyulmadan istenilen yerde anında üretim yapma imkanı sağlar. Bütün taş ocaklarının ve hafriyat sahalarının en büyük problemi olan kirli ve topraklı malzemeleri yerinde ayrıştırarak ekonomik değeri yüksek malzeme elde etmenizi sağlar.
Bulunduğu şantiye sahasında sürekli yer değiştirebilme özelliği sayesinde ara nakliyeleri ortadan kaldırır. Bu şekilde hem çevre görüntü kirliliğinin önüne geçer hem de araç yoğunluğunun azalmasından dolayı akaryakıttan ve amortismandan ciddi kazanç sağlar. Yüksek kapasitesi ve uygun yakıt tüketimi ile maliyetleri düşürür. Gürültü ve toz kirliliğinin standartların altında olmasından dolayı şehir merkezleri ve yol kenarları gibi kritik bölgelerdeki inşaat ve hafriyat atıklarının kaynağında geri kazanılmasını sağlar. Mobil olmaları nedeniyle her türlü dar ve küçük alanlarda bile çalışabilme imkanı sağlar. İnşaat ve hafriyat atıklarını döküm sahalarına nakletmek yerine kaynağında işleyerek doğrudan nihai kullanıcıya teslim imkanı sağlar. Ülkemiz için yeni olan mobil geri dönüşüm tesisleri, gelişmiş birçok Avrupa ülkesinde inşaat ve hafriyat sahalarında geri kazanım tesisi olarak kullanılmakta ve atıklar kaynaklarında ekonomiye kazandırılmaktadır. Yapılan bu çalışmalarla ciddi oranlarda çevre kirliliğinin önüne geçilmekte ve doğal yaşam korunmaktadır. Ayrıca ülkelerin doğal kaynaklarının da daha ekonomik kullanılması mümkün hale gelmektedir. Unutulmamalıdır ki her inşaat atığının bir ekonomik değeri vardır. Önemli olan geri kazanmanın ne kadar ekonomik olduğudur.